Keyif de gelmiş.
Başlıyoruz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Menderes Ekinci.
Menderes Bey, yapılan turnuva ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bu üçüncüsü olduğu halde bile e, çok istekli olduğumuz, çok da güzel geçen bir turnuva olarak ve ben de bunun içinde olarak, birebir içinde olarak iyi bir turnuva olduğunu, eski arkadaşların ve yeni gelen arkadaşlarımızla beraber çok yap- iyi yaptığımız bir turnuvanın bu seneki, yani her sene biraz daha üzerine katarak geldiğimiz bir turnuva çok çok daha iyi bir turnuva oluyor diye düşünüyorum şu anda. Ee, onun dışında e, bu arada da başkanımızın bunu yaptığı devamının olacağını ve turnuvaya her gün biraz daha değer verdiğine inandığımız için biz de her sene katkı koyarak bu işe e, otuzar takıma çıktık şu anda. E, çok da iyi bir turnuva oluyor. İyi olduğunu da görüyoruz. Bunun için de teşekkür ediyoruz bir Çiğlili olarak.
Ben de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.